Yok mu başka adres?
Yok kardeşim. Rami'nin bilinen tüm adresleri burada yazıyor işte.
Yok. Bu herif buralara gitmez. Daha iyi saklanabileceği bir yer lazım.
Niye saklansın kardeşim? Adam suçsuz diye serbest bırakılmadı mı?
Ya abi ben de ona tutuluyorum ya işte. Herif bana kumpas kurdu. Selami'yi öldürdü. Esude'yi yaptıkları ortada.
Biz de biliyoruz bunları. Ama adam serbest. Yani kaçak değil.
Ben de işte buna tutuluyorum ya. Herif hapisten çıkmış elini kolunu sallayarak geziyor. Oh ne güzel İstanbul be.
Aa, bu işimize yarayabilir.
Ne?
Yıllardır Rami'ye çalışan Galip Kumcuoğlu adlı biri bugün tahliye oluyormuş.
Ben tanıyorum bu.
Beni de tanıştırırsın artık.
Ayıp ettin.
Bitti mesai, ne yapalım?
Dinlenmek, uzun, sıcak bir duş.
Güzel, başka?
Aklıma başka bir şey gelmedi şimdi.
Vallahi benim geldi.
Hadi ya, ne acaba?
Önce benim eve gideceğiz.
Başkomiserim?
Ne evi? Kim kimin evine gidiyor? Ne evi?
Benim ev başkomiserim. Bana temizliğe gelen abla vardı, işi bıraktı da.
Ha.
Yerine birini arıyorum. Onu Merve'ye söylüyordum.
Ha. Temizlikçi diyorsun.
Aynen. Ya evleş ki mezbahaya döndü başkomiserim, lazım.
Doğru, doğru, doğru.
Benim de öyle hemen aklıma gelmedi biri. Sorarım, sordururum falan diyordum başkomiserim. Barış komiserim, arkadaşımız için.
Komiserim, Barış komiserim, arkadaşımız. Tabii. Ben de sordurayım bizim Nazikelere falan. Çıkarsa bir haber ederim.
Eksik olmayın başkomiserim. Sağ olun.
Tamam. Yerli yabancı fark etmiyor değil mi? <laughs>
Sen ne profesyonel bir yalancıymışsın.
Eğitimini aldım.
<laughs> Şahane.
Ama sen de fena değilsin. Hemen ayak uydurdun. Hadi ne yapıyoruz, bana mı?
Hayır. Herkes kendi evine canım.